Biz bugün ümit ve ümitsizliği konuşacağız Yasemin Hanım. Aslında ümit ve ümitsizlik belki de şu son altı seneden beri en çok içinde bulunduğumuz ya da yaşadığımız duygulardan bir tanesi. Fakat son, son dönemlerde bu süreç uzadıkça ümitsizlik dediğimiz duygu daha da ağır basıyor. Ama biz bugün ümit ve ümitsizliği beraber konuşacağız inşallah. Ee, hemen ilk sorumla başlamış olalım mı? Nedir ümit? Ümit dediğimiz duyguyu nasıl tarif ederiz, nasıl anlarız?
Çok güzel. Şimdi ümit kelimesinin anlamını ben öncelikle T D K'da e, açılımına bakarak araştırmak istedim.
Hı hı.
E, Farsça kökenli bir kelime olduğunu ve umutla aynı anlamda olduğunu söylüyor. Sonrasında T D K'da bu sefer umut kelimesinin anlamını araştırmak istedim. Orada da ümidin eş anlamlısı olduğunu söylüyor. E, ben bu tanımlardan şunu çıkardım hocam. E, ruh gibi nasıl aynı ruh hakkında çok az şey biliyorsak ümit, ümit anlamı, ümit için de çok az şey biliyoruz. Yani e, çok önemli bir duygu, bir yaşam enerjisi veriyor insana, gözlerini parıldatıyor, ışıldatıyor ama onun hakkında gerçekten çok az şey biliyoruz.
Hı hı.
Hani nasıl ruhu böyle tanımlayamıyoruz ya, nasıl ruh ne dediğimiz zaman tam olarak doğru bir açıklamasını yapamıyoruz. Aynı şekilde ümidin de bence net bir açıklaması yok.
Hı hı.
Ancak e, hocam size göre nedir diye soracak olursanız çok sevdiğim bir söz var. Diyor ki insan parasını kaybettiyse hiçbir şeyini, sağlığını kaybettiyse hayatının yarısını, ümidini kaybettiyse de hayatının tamamını kaybetmiştir. Ümit işte bizim yaşamımızdır aslında. Yaşamımıza enerji veren şeydir. Dediğim gibi gözlerimizi ışıldatan, parlatan şeydir bana göre. Böyle bir tanım yapabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, aslında biraz böyle nasıl bir duygu diye sorduğumuzda biraz tanımını yaptınız. Tanımının yapılması epey zor bir duygu aslında ümit ve içimizde de bunu nasıl harekete geçiriyoruz, nasıl canlandırıyoruz, bu da epey çetrefilli bir konu değil mi?
Çok zor. Evet hocam, çok ciddi araştırmalar yaptım bu konuyla alakalı ve çok az kaynak var. Özellikle psikolojik açıdan ümide bakan neredeyse hiçbir çalışma yok gibi. Dolayısıyla bu program için gerçekten çok heyecanlıyım. Bir kaynak niteliğinde bir program yapıyoruz şu anda hocam.
Hı hı.
Hem psikolojik hem e, dini açıdan ümidin aslında ne olduğunu İnşallah daha da güzel bir şekilde e, açıklayabileceğimiz ve bir kaynak niteliğinde seyircilerimizin istifadesine sunacağımız bir yayın olur.
İnşallah.
Allah'ın izniyle.
İnşallah ümidimiz de odur, niyazımız da odur. Peki e, ümit tanımlanması zor bir duygu. Tamam, bunu anlayabiliyoruz. Fakat kazanılıp kazanılamayacağına dair e, şeylerimiz var. Böyle endişelerimiz var. Ümidimizi artırmak, ümidimiz azaldı, ümidimiz kayboldu, ümidimi yeniden kazandım, ümidim yeniden e, coştu veya geldi vesaire gibi ifadelerle bunları açıklıyoruz biz aslında.
Bize anlatabilir misiniz? Ümit kazanılabilir, kaybedilebilir bir duygu mudur? Ve nasıl kazanılabilir, nasıl kaybedilir?
Evet. Bu soruyu bir deneyle açıklamak istiyorum hocam müsaadenizle. Şimdi laboratuvar ortamında fareleri iki gruba bölüyorlar ve birinci grubu e, içi su dolu bir fanusun içerisine atıyorlar.
Hı hı.
E, beş dakika geçiyor, on dakika geçiyor, fareler çırpınıyor oradan çıkmak için. on beş dakika geçiyor, artık fareler diyor ki herhalde biz buradan çıkamayacağız. Kendilerini bırakıyorlar ve orada ölüyorlar.
Hı hı.
İkinci grup fareyi de yine aynı şekilde cam fanusun içine atıyorlar, içi su dolu. Farelerimiz çırpınıyor, çırpınıyor, beş dakika geçiyor, on dakika geçiyor. on üçüncü dakikada fareleri çıkartıyorlar sudan. Onları böyle kuruluyorlar falan. Sonra tekrar suyun içerisine atıyorlar. Bu sefer fareler hocam tam yetmiş beş dakika çırpınıyor. İşte ümit tam olarak böyle bir şey. Ümidini kaybetmek de kazanmak da tam olarak böyle bir şey. Yani oradaki demek ki fareleri öldüren şeyin su olmadığını, onun boğulması olmadığını, onu yaşatan şeyin aslında ümit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ümit kazanılan ve kaybedilen bir şeydir.
Hı hı.
Bir de çok bu tanımı daha önce hiçbir yerde duydunuz mu bilmiyorum. Belki daha önce söyleyen birileri vardır. Bence ümidin üç tane bileşeni var. Birincisi aktif sabır, ikincisi tevekkül, üçüncüsü de şükür.
Hı hı. Aktif sabır, söyleyelim bir daha, tevekkül ve şükür.
Ee, aktif sabır kısmını, aktif sabır, tevekkül, şükür.
Evet.
Şimdi biz bu üçünü yaptığımız zaman e, ümit noktasında belli bir seviyeye gelmiş oluyoruz. Ve bu konuyu da çok ilginç bir şey var hocam. The Secret diye bir kitap var. Özellikle Amerika'da çok çok ciddi yankı uyandırmış.
Hı hı hı.
Belki daha önce duymuş olabilirsiniz. Ve tüm dünyada çok okunmuş, çok beğenilmiş ve çok da yanlış anlaşılmış bir kitap. Şimdi o kitaptan bir de yola çıkarak ben şunu söylüyorum. Ee, mesela biliyorsunuz aktif sabır e, terimini ilk kullanan bizim çok değerli bir hocamız. O hocamız e, neyi kastediyor aktif sabırla? Kişinin zor koşullar altındayken bile, o sabretmesi gereken durumda bile insani olarak elinden ne geliyorsa, gücü neye yetiyorsa onu yapması, değil mi?
Hı hı.
Ee, şeyde bunu The Secret kitabında şöyle açıklar, der ki kişi yeter ki inançla ilk adımı atsın, yolun tamamını görmesine gerek yoktur. Yeter ki yapabildiğini yapsın. İşte bunu yaptığımız zaman ikinci kısma geçiyoruz. Tevekkül kısmına. Tevekkül kısmında da The Secret şunu söyler, der ki e, hayat der her zaman sizin sorularınıza ve çabalarınıza yanıt verir.
Ama siz yeter ki ona güvenin. Sizin için en iyisinin, en güzelinin olacağını bilin. Buna dayanarak bekleyin der.
Hı hı.
E, tevekkül zaten bizim dinimizde de hani Allah'a dayanmak, işimizi ona teslim etmek, ona bırakmak anlamlarına da geliyor. E, tevekkül kısmı bu.
Ama bunu da bunu da yanlış anlıyoruz ne yazık ki tevekkülü.
Hı hı. Evet.
Çünkü tevekkül her şeyi Allah'a bırakmak anlamında anlaşıldığında tembelliğe de götürebilir insanı. Yapılması gereken her şeyi yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırakma dediğimiz şey zaten tevekkül.
Kesinlikle hocam. İşte ilk kısımdaki aktif sabır dediğimiz konu var ya, tam olarak bu tembelliğe düşmemek, bu yanılsamaya girmemek için aslında söylediğimiz bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Kişi şu, her zaman şunu düşünmesi lazım. Ben elimden geleni yaptım mı? Ben elimde bulunan mevcut koşullarda gücümün yettiği her şeyi yaptım, her yolu denedim mi?
Hı hı.
Sonrasında o tevekkül kısmına geçip ya benim için en iyisi olacak. Çünkü ben Rabbime güveniyorum. İşte yabancılar ne diyor? Biz evrene güveniyoruz diyorlar ve gerçekten cevap alıyorlar. Akışta hiç beklemedikleri şeylerle karşılaşıyorlar.
Hı hı.
Son kısımda da şükür vardır. Eğer şu anda sahip olduklarınıza şükretmezseniz, şu anda olanlarla mutlu olmazsanız, gelecekte sizi daha güzelleri beklemez. Ya da siz dersiniz ki ben A olsun istiyorum, B olur. İşte dersiniz ki Allah'ım ben işte böyle istememiştim, böyle olmamalıydı. Orada haşa Allah muhafaza bir isyana düşebilir, bir, e, bir şekilde memnuniyetsiz olabilir. Ne olur aslında bütün o güzel enerjiyi, bütün o güzel kulluğunu bir şekilde aslında yok etmiş olur. Dolayısıyla ben e, ümidi bu şekilde tanımlamayı çok sevdim. Üç bileşeni olan muhteşem bir duygu.
Hı hı.
Yaşam enerjisi, aktif sabır, tevekkül ve şükürle ümidimizi arttırabiliriz değerli arkadaşlar. Ve bunu yapmadığımız zaman da bu noktalarda işte aktif sabırı kullanmadığımız zaman, işte tembelliğe düştüğümüz zaman ne oluyor?
Hı hı.
Ümidimizi yitirmeye başlıyoruz. Çünkü tembel olan kişide ümit yoktur. Mücadeleyi bırakmıştır. Eğer ümit ettiğini düşünüyorsa da o boş bir kendisini teselli cümlesidir. Kendisini teselli etme biçimidir.
Evet.
O ümit değildir. Ümit hareketli bir duygudur aslında.
Evet.
Ümitli insan yerinde duramaz çünkü. Ümitli insan aynı şekilde e, Allah'a güvenmesi gerektiğini de bilir. Bunu ta derinden hisseder ve Allah'ın kendisine bahşetmiş olduğu nimetlere şükreder.